Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz iyonik bağlı bileşiklerin formüllerinin yazılması. Biliyoruz ki iyonik bağlı bileşikler metal iyonları ile ametal iyonlar arasında oluşan güçlü etkileşimlerden meydana gelen bileşiklerdir. Bu bileşiklerin yazılmasında bazı kurallar vardır. Çünkü bütün bileşiklerin her birinin isimlerini ezberlemek bizler için zordur. Bu nedenle önemli olan ve iyonik bileşikler, kovalent bağlı bileşikler, daha doğrusu aralarındaki etkileşim türlerine göre bileşiklerin formüllerinin hem yazılmasında hem de okunmasında belirli kurallar konmuştur. Bugün iyonik bağlı bileşiklerin formüllerinin yazılmasının kurallarını göreceğiz. Öncelikle metal iyonları oluşurken katyonlar meydana gelmekte. Yani metaller elektron vererek katyon haline gelmekte. Anyonlar ise elektron alan ametal atomlarının eksi yükle yüklenmesiyle meydana geliyor. İyonik bağlı bileşiklerde bu metal atomları tarafından oluşan katyonlar ile ametal atomları arasında oluşan ametal anyonlarının aralarındaki çekim kuvvetinden de ne gerçekleşiyor? İyonik bağlı bileşikler oluşuyor. Bu bileşiklerin oluşumu esnasında meydana gelen metal atomlarının oluşturduğu katyonlar ile ametal atomlarının oluşturduğu anyonlar arasında oluşan bileşiklerin okunmasında da belirli kurallar vardır. Öncelikle bir bileşik nasıl yazılır? Bunun kuralını öğrenmemiz veya bilmemiz gerekmektedir. Burada inceleyeceğimiz gibi örneğimizde herhangi bir A metali atomu ve herhangi bir B ametali anyonunu örnek olarak vereceğiz. Metal atomunun iyonu X artı yüklü, ametal atomunun iyonu B eksi Y yüklüdür. Bir bileşik oluşumu esnasında önce katyon sonra anyon yazılır. Bunun sebebi ise arkadaşlar elektron verme eğilimi yüksek olan atom önce yazılır ya da elektron alma eğilimi düşük olan atom önce yazılır şeklinde de ifade edilmektedir bazı kaynaklarda. Şimdi bileşiğin yazılmasındaki kurala gelecek olursak, Ekranda gördüğünüz gibi A üzeri X artı katyonu B üzeri E eksi Y anyonu ile bir bileşik oluşturmakta. Bileşik oluşumu esnasında yükler alt indis olarak çapraz şekilde alt indis olarak yazılır. Ok işaretiyle gördüğümüzde karşı tarafta AYBX bileşiği oluşmuştur. Yükler çapraz olarak iyonlara, atomlara alt indis olarak geçmiştir. AYBX bileşiği bu şekilde oluşmuştur. Bütün bileşiklerin oluşumunda bu kuralı mutlaka unutmayalım. Örneğin alüminyum kararlı hale gelebilmesi için 3 elektronu verdiğinden artı 3 yüklü, oksijen atomu kararlı hale gelebilmesi için 2 tane elektronu vererek eksi yüklü iyon haline geliyor ve bu iki iyon arasında gerçekleşen bileşiğe bakacak olursak alüminyum artı 3 yüklü çapraz bir şekilde oksijene alt indis olarak geçecek. Oksijenin eksi 2 yükü de alüminyuma çapraz olarak alt indis olarak geçeceğiz. Biz buna çapraz kural diyoruz arkadaşlar. Bu nedenle oluşan bileşiğimiz Al2O3 şeklinde yazılır. Eğer iyonların yükleri eşitse sadeleştirme gerçekleştirilerek yükler, alt indisler yazılmaz. Yalnız arkadaşlar şunu unutmayalım. Yükler alt indis olarak atomların altına yazılırken mutlak değerce yazılır. Asla yük işaretini alıp alt indis haline geçmez. Eğer iyonların yükleri 1 ise, yani katyonumuz artı 1 yüklü, anyonumuz da eksi 1 yüklü ise alt indisler ne yapılmaz? Yazılmaz. Ya da şu şekilde ifade edebiliriz. Yükler eşitse ne yapıyoruz? Alt indis olarak yazmıyoruz. Örneğin magnezyum artı 2 yüklü, kükürt eksi 2 yüklü, iyonların yükleri birbirine eşit. Oluşan bileşiğimiz şurada gördüğünüz gibi nedir? Magnezyum sülfür. Yükleri ne yapmadık? Alt indis olarak yazmadık eşit olduğu için. Bu arada hem katyon hem de anyon çok atomlu iyon olabilir. Çok atomlu iyon nedir? Birden fazla atomların bir araya gelerek oluşturduğu iyonlara biz ne diyoruz? Çok atomlu iyon diyoruz. Örneğin alüminyum tek atomlu bir iyon ve bu iyon ile çok atomlu sülfat iyonunun oluşturacağı bileşeği nasıl yazacağız?
Öncelikle yine çapraz kuralı uygulayarak yükleri alt indis şeklinde çapraz olarak yazıyoruz. Alüminyum artı 3 yüklü, sülfat eksi 2 yüklü. Öncelikle bir bileşiğin yazımı gerçekleştirebilmemiz için mutlaka elementlerin atomlarının sembollerini veya çok atomlu iyonların hem sembollerini hem de yüklerini bilmemiz gerekir. Aynı şekilde atomların da yüklü hallerini bilmemiz gerekir. Yani iyon hallerini mutlaka yükleriyle birlikte bilmemiz gerekir. Alüminyum artı 3 yüklü çapraz kuralla sülfata ne yapacak? Alt indis olarak geçecek. Sülfatın eksi 2 yükü alüminyuma alt indis olarak geçecek. Ve oluşan bileşiğimiz alüminyum sülfat, yani yazıldığı şekliyle okuyacak olursak Al2SO4 3 şeklinde. Bu arada arkadaşlar çok atomlu iyonların yükleri her iki atoma da aittir. Bunu sadece oksijene mal etmek doğru değildir. Ayrıca arkadaşlar eğer iyonların yükleri sayısal değer bakımından birbirinin katları ise sadeleştirme yapabiliriz. Örneğin kurşun artı 4 yüklü kurşun ile eksi 2 yüklü kükürt iyonunu oluşturacağı bileşiğe bakacak olursak yükleri çapraz kuralla alt indis olarak yaptığımızda 4 2'nin neyidir? Katıdır. O zaman 4 ile 2'yi ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. O zaman burada ne kalacaktır? 2. Yani formülümüz, bileşiğimizin formülü bu şekilde yazılacaktır. Yine dediğim gibi bunları yapabilmemiz için, çapraz kuralı uygulayabilmemiz için atomların iyon hallerinin hem yüklerini hem de sembollerini mutlaka ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekir. Ayrıca çok atomlu iyonları da yükleriyle birlikte isimlerini bilmemiz gerekir. Bunlar kitabımızda bu şekilde, ders kitabımızda bu şekilde hem yükleri hem de isimleriyle birlikte verilmekte. Bunları ne yapıyoruz? Mutlaka öğreniyoruz. Bunları öğrenmeden herhangi bir bileşiğin formülünü yazmamız mümkün değildir. Devam ediyoruz. İyonik bağlı bileşiklerin okunması arkadaşlar. Okurken genel bir kuralımız var. Bu kuralımızda önce metal iyonunun adı, daha sonra ametal iyonunun adı, sonuna ür eki getiriyoruz ve bileşiğimizi okuyoruz. Yani metalin adını, daha sonra ametal iyonunun adına ür ekini ekleyerek okuyoruz.
Aşağıda örneğimiz var. Manezyum artı 2 yüklü manezyum iyonu brom iyonu ile bileşik, iyonik bağlı bir bileşik oluşturduğunda oluşan bileşiğimiz bu şekilde çapraz kuralla yazıyoruz. Yazdığımız bu bileşiği okumamız lazım. Kuralımız neydi? Metalin adı, daha sonra ametal iyonunun adı, sonuna ne getireceğiz? Ür eki getireceğiz. Metalimiz manezyum, ametalimiz ise brom. Okurken ne olarak okuyacağız? Manezyum, brom, sonuna ür ekini getiriyoruz. Bromür. Yalnız bu kuralın dışında olan ametal iyonlarımız var. Eğer ametal iyonumuz azotsa okurken sonuna ür eki getirmiyoruz. Nitrür olarak okuyoruz. Eğer ametal iyonumuz oksijense oksit, kükürtse sülfür, fosforsa fosfür, hidrojense hidrür olarak okuyoruz. Buradaki örneklerimize bakacak olursak metalimiz nedir? Kalsiyum. Ametalimiz oksijen ve iki iyonun yaptığı bileşiği okumamız icap ediyor. Nasıl okuyacağız? Metalimizin adı, sonra acaba kural dışı olan iyonumuz mu var yoksa kural dışı olmayan iyonumuz mu var? Ona dikkat etmemiz lazım. Oksijen olduğuna göre oksijen kural dışı olan iyonlar içerisinde. O zaman okurken metalimizin adı, oksijeni ne olarak okumamız gerekiyor? Oksit. Kalsiyum oksit şeklinde okuyacağız. Doğru okumuş muyuz? Evet, kalsiyum oksit. İkinci örneğimiz metalimizin adı. Hemen ametal iyonumuza bakıyoruz. Kural dışı olan iyonlardan mı? Değil. O zaman ametal iyonumuzun sonuna ne getireceğiz? Ürekini getireceğiz. Ama önce metalimizin adını söylememiz gerekiyor. Metalimiz kalsiyum. Ametalimiz klor. Sonuna üreki getirirsek kalsiyum klorür şeklinde okuyoruz. Evet, doğru okumuşuz. Üçüncü örneğimiz metalimiz manezyum. Hemen ametal iyonumuzu kontrol ediyoruz. Ametal iyonumuz acaba nedir? Ametal iyonumuz kural dışı olan iyonlardan mıdır? Evet, kural dışı olan iyonlardan. O zaman ne şekilde okumamız lazım? Azotu nitrür şeklinde okumamız gerekir. Okurken önce metalimizin adı, sonra azotu ne olarak okuyacağız? Nitrür olarak okuyacağız. Manezyum nitrür şeklinde okuyoruz. Evet.
Son örneğimiz. Metalimizin adı nedir? Alüminyum. Hemen ametal iyonumuza bakıyoruz. Kural dışı olan iyonlarımızdan o zaman alüminyum sülfür şeklinde okuyoruz. Evet, buradaki okumalarımız bitti. Konumuza devam ediyoruz. Eğer ki ametal iyonumuz kök yapılı, yani çok atomlu bir iyonsa. Çok atomlu iyonların diğer adı köktür arkadaşlar. Kök yapılar olarak ifade ediyoruz. Suda çözündüklerinde iyonu oluşturan atomlar birbirinden ayrılmadığı için bu şekilde isimlendirme yapılmış. Okurken kuralımız, eğer ki ametal iyonumuz kök yapılı bir iyonsa, metalimiz kök yapılı da olabilir, kök yapılı olmaya da bilir. Metalimiz aşağıdaki örnekteki gibi tek yapılı bir iyonsa, tek atomlu bir iyonsa, örneğimizde ne var? Kalsiyum artı 2 iyonu, kök yapımız ise hidroksit iyonu. Okurken metalimizin adı, arkasından da kök yapının adını söylüyoruz. Yani kalsiyum hidroksit. Burada da gördüğünüz üzere. Diğer bir kuralımız, eğer metalimiz de kök yapılı bir katyon, ametalimiz de kök yapılı bir anyon ise nasıl okuyacağız? Katyonumuz amonyum olsun. Aşağıdaki örnekleri inceleyecek olursak, kuralımız nedir? Eğer her ikisi de, yani metal iyonumuzda, ametal iyonumuzda kök yapılı iyonlar ise sadece isimlerini okuyoruz arkadaşlar. Katyonumuz amonyum, artı bir yüklü amonyum katyonu olsun. Anyonumuza bakalım. Burada anyonumuz nitrat. Az önce dediğim gibi tablodaki kök yapıları mutlaka öğrenmemiz gerekiyor ki bunları okuyalım. Nitrat anyonumuz. Katyonumuz amonyum olduğuna göre okurken sadece her ikisinin nesini söyleyeceğim? Adını söyleyeceğim. Amonyum nitrat şeklinde ifade ederiz. Bakalım, evet, doğru olarak ifade etmişiz. Aşağıdaki örneğimiz, katyonumuz yine amonyum, anyonumuz bu sefer değişti. Sülfat anyonu. Okurken ne şekilde okuyacağım? Amonyum sülfat. Evet.
Yine katyonumuz amonyum, anyonumuz dikromat anyonu. Okurken amonyum dikromat olarak okuyorum. Son örneğimiz katyonumuz amonyum, anyonumuz ise fosfat. Okurken amonyum fosfat olarak okuyacağız. Evet. Eğer arkadaşlar katyonumuz eğer birden fazla değerlik alan ya da yükseltgenme basamağı birden fazla olan bir metal ise, yani B grubu metali ya da geçiş metali ise bu sefer okumada nasıl bir bileşiği okumada nasıl bir farklılık meydana geliyor? Daha önceki örneklerimizde ne yapıyorduk? Sadece metalimizin adını söylüyorduk okurken. Ama yükseltgenme basamağı farklı bir metal varsa eğer yapacağımız işlem şu. Yükseltgenme basamağı farklı olan metalimizin önce adını söylüyoruz. Sonra yükseltgenme basamağı yani değerliği kaç ise metalimizin o şekilde metalin yanına parantez içerisinde Roma rakamı ile yazıyoruz. Birinci örneğimize bakacak olursak, tabii bunu yapabilmemiz için arkadaşlar metalin yükseltgenme basamağını bulabilmemiz için ya da yükünü bulabilmemiz ya da değerliğini bulabilmemiz için arkadaşlar anyonumuzun mutlaka yükünü bilmemiz lazım. İlk örneğimize bakacak olursak, ilk örneğimizde ne var? Demir atomu ve demir iyonu ve sülfat iyonu var. Sülfat iyonunun yükünü bilmemiz lazım. Neden? Bir bileşikte elektriksel olarak yükler toplamı her zaman ne olmak zorundadır? Sıfır olmak zorundadır. Sülfat anyonunun yükü -2'dir. Yine tablodan bunları bilmemiz gerekiyor. Sülfat anyonunun yükü -2 ise -2 nötrleyecek olan sayı nedir? Artı 2'dir. O zaman demir iyonunun yükü artı 2'dir. Yani yükseltgenme basamağı artı 2'dir. O nedenle okurken biz demir atomunun yükseltgenme basamağını mutlaka bilmemiz lazım. O da nedir? Artı 2 olarak bulduğumuza göre okurken nasıl okuyacağız? Demir 2 sülfat şeklinde okuyacağız.
Arkadaşlar burada sadece metalin adının okunuşunda bir değişiklik var. Anyonlar için bir değişiklik söz konusu değil. Burada da gördüğümüz gibi demir 2 sülfat şeklinde okuduk. Demirin mutlaka yükseltgenme basamağını parantez içerisinde yazmamız gerekiyor. Şimdi ikinci örnekle birlikte neden yazmamız gerektiğini anlayacaksınız. Şimdi ikinci örneğimize baktığımız zaman yine dediğim gibi sülfat iyonunun yükünü mutlaka bilmemiz gerekiyor ki ne olsun? Demir iyonunun yükünü, yani yükseltgenme basamağını bulalım. Sülfat iyonunun yükü -2 idi. Çapraz kuralı tersine çevirebilirsiniz burada arkadaşlar. Çapraz kuralı tersine çevirdiğimizde alt indis olan 2 sülfata gelir. Alt indis olan 3 demire gelir. Katyon önce yazıldığına göre şu şekilde kalemle göstereyim. 2'yi sülfatın üzerine yazıyoruz. 3'ü çapraz kuralla tersine döndürdük. Demirin üzerine yazdım. Katyon artı yüklü olur. Önüne artı işaretini koydum. Anyon eksi yüklü olur. Önüne eksi 2 işaretini koydum. Bu sefer demirin yükünü ne bulduk arkadaşlar? Artı 3, yani yükseltgenme basamağı 3. O zaman okurken metalin adından sonra neyi koyacaktım? Yükseltgenme basamağını söyleyecektim Roma rakamı ile yazarken. O zaman ne olarak okuyacağım? Demir 3 sülfat. Hemen bakalım. Evet, demir 3 sülfat şeklinde. Her ikisi de arkadaşlar eğer ki önceki ilk kuralımıza göre okusaydık bu da demir sülfattı, bu da demir sülfattı. İki bileşiğin arasındaki farkı ifade edebilmem için neleri koymam lazım? Yükseltgenme basamaklarını burada ifade etmem gerekiyor. Evet. Üçüncü örneğe bakalım. Üçüncü örnekte de metalimiz bakır, anyonumuz klor. Klorun yükü neydi arkadaşlar? -1. Klorun yükü -1 ise buradaki bakırın yükü ne olur?
Artı 1 olur arkadaşlar. Çünkü bileşikler elektriksel olarak nötr olmak zorunda. Yani yükler toplamı 0 olmak zorunda. Bakırın üzerinde ne var? Artı 1 var. Yani yükseltgenme basamağı 1. O zaman metalin adından sonra ne söylemem gerekir? Yükseltgenme basamağını söylemem gerekir. Okurken ne olarak okuyacağım? Bakır 1 klorür olarak okuyorum. Evet, bakır 1 klorür. Diğer örneğe geçecek olursak dördüncü örneğimize. Klorun yükü eksi 1. Dediğim gibi anyonun yükünü mutlaka bilmemiz gerekir. Eksi 1 çapraz kuraldan 2'yi bakırın üzerine getirdiğimde bakır katyon olduğuna göre önüne ne koymam gerekir? Artı işaretini koymam gerekir. Bakırın yükseltgenme basamağı ne oldu? 2. O zaman okurken metalin adından sonra yükseltgenme basamağını söylemem gerekir. Anyonlar için kurallar dediğim gibi daha önce söylediğimiz kuralların hepsi geçerli. Okurken nasıl okumamız lazım? Bakır 2 klorür şeklinde okumamız gerekir. Evet. Evet, metalimiz mangan. Yalnız burada bahsettiğimiz kural B grubu elementleri, B grubu metalleri için geçerli. A grubu metalleri için geçerli değildir arkadaşlar. Çünkü A grubu metallerinin yükseltgenme basamakları tektir. Evet. Beşinci örneğimizde metalimiz mangan. Burada çapraz kuralı hemen tersine çevirelim. Oksijen 2 oldu. Mangan 7 oldu. Katyon artı değerlik, anyon eksi değerlik alacağına göre katyonumuzun yükü artı 7. 7 olduğuna göre manganın yükseltgenme basamağı 7'dir ve isminden sonra ne söylemem gerekir? Roma rakamı ile 7'yi yazmam gerekir. Okurken de yine aynı şekilde mangan 7, oksijen olduğu için arkadaşlar ne okumam lazım? Oksit okumam lazım. Evet, mangan 7 oksit şeklinde. Yine çapraz kuralı tersine çeviriyorum. Metalimiz krom artı 3, Sülfat iyonu eksi 2 yüklü. Okurken ne şekilde okumam lazım? Metalimizin adını, sonra yükseltgenme basamağını, sonra ise anyonu. Anyonun adını okuyorum. Çünkü anyonumuz sadece kök yapıdan oluştuğuna göre daha önceki kurallarımız geçerli. Krom 3 sülfat. Evet. Diğer örneğimiz krom metalimiz, anyonumuz ise oksijen. Oksijen bileşiklerinde eksi 2 değerlikli. Kaç tane oksijenimiz var arkadaşlar? 3 tane oksijenimiz var bileşikte. 3 atom oksijenimiz var. Her bir oksijen iyonunun yükü eksi 2 olduğuna göre 3 oksijen iyonunun yükünün toplamı ne olur? Eksi 6. Eksi 6 rakamını nötrleyecek olan sayı artı 6'dır. O nedenle kromun yükü artı 6'dır. O zaman okurken krom 6 oksijen olduğu için anyonumuz oksit olarak okuruz. Evet. Tabi bu yükseltgenme basamaklarını parantez içerisinde Roma rakamıyla yazıyoruz. Son örneğimiz. Burada çapraz kuralı uygulayabiliriz. Krom artı 3 yüklü, oksijen bileşiklerinde çoğunlukla eksi 2 yüklüdür. Krom artı 3 yüklü yükseltgenme basamağı olduğuna göre okurken krom 3 oksit olarak okuyacağız. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok özledik. Sağlıkla kalın ve en önemlisi evde kalın arkadaşlar.